Anne bisikletimi süre süre düştüm anne. Bisikletimden düştüm anne. Bisikletimden düştüm anne.
Şeref beni çağırıyor. Şeref ne oldu?
Bisikletimden düştüm bak ne oldu.
Nasıl düştün anneciğim?
Kanattım ayağımı.
Bakayım ayağına. Defne Zeynep abinin ayağına ne oldu?
Abi öyle.
Düştü mü abi?
Bak böyle bir an düştü.
Nasıl düştü bakayım?
Böyle bir an düştü.
Ya Şeref.
Ben de kaldırayım derken kanamış.
Bakayım ayağına ne oldu?
Süpermen'li yara bantım var benim.
Ya kanıyor mu? Ay kanıyor gerçekten Şeref.
Anne elleme.
Ellemeyeyim acımasın. Tamam.
Evet anne yara bantı var. Benim yara bantım var Süpermen'li. Onu ver de.
Tamam gel, gel içeri geç de getireyim ben sana.
Ben de burada ya. Acıyor da.
Acıyor mu?
Evet kalkamıyorum.
Tamam bekle bekle getireyim hemen şuradaydı.
Kalkamıyorum. Geçerim ben.
Buldum Şeref. Neyli bu?
Anne.
Hayvan figürlü varmış. Gel hemen yapıştıralım.
Anne hayır burada var.
Anneciğim orada Spiderman yok ki.
Hayır var. Ben göstereyim tam orayı çıkar.
Sen dur kalkma bekle ben bakıp geleceğim. Evet varmış buldum Şeref. Neyli istiyorsun?
Ver.
Hulk var.
Hani ver.
Bir de
Ver.
hangisini istiyorsun?
Ee, e, güçlü olmak için
Tamam aç bakalım sen yapıştırabilir misin onu? Ne oldu Defne Zeynep abiye ya?
Çübe, çübe. Çübe diyor.
Hadi yapıştır ayağını bakalım neresi? Bakayım getir ayağını anneciğim ya. Çok acıyor mu?
Acıyor.
Acıyor mu Defne Zeynep?
Anne nasıl çıkartabilirim?
Ben yardımcı olayım anneciğim.
Hmm.
Bekle şuradan. Bekle.
Bu ne?
Şeref al çek şuradan.
Abi ne?
Ay yavaş.
Nedir? Nedir?
Ne yapacağım bunu?
Bu da.
Dur abi ayağına güzelce yapıştır. Şeref yarana yapıştırma tam. Böyle şey kısmı pamuklu yer yarana gelsin.
Ne bu tübe?
Ya Şeref niye böyle yaptın ya? Dikkat etsene nereye kestin? Nereye çarptı da kesildi?
Galiba diken buraya çarptı.
Buraya mı çarptı? Ay babana söyleyelim de bunu yapsın bir şey yapsın oraya.
Hayır. Adamlara gidelim. Oraları çıkarttırtalım da.
Bisiklet tamircisine mi gidelim? Defne Zeynep sen ne yapıyorsun?
Evet. Çıkartacağım ya.
Niye çıkartacaksın? Ne yapacaksın? Şeref bu kağıtları niye kopardın? Kopardın attın. Bilgisayardan, ay bilgisayar diyorum. Bisikletten koparmışsın. Hep bisikletin parçaları bunlar.
Canım istedi.
Baksana her yer mahvolmuş. Ta oralarda bile var.
Canım istedi.
Canım mı istedi? Mahvetmişsin her yeri. Şimdi böyle ayağınla toplayacaksın hepsini.
Ben?
Bu ayakla hepsini topla.
Aç, aç.
Bunu da kardeşine açar mısın?
Ben ayağımla mı?
Açtı. Elinle açsana. Teşekkür ederim. Kardeşini aç bakalım. Defne Zeynep sen de mi yapacaksın? Sana ne oldu?
Acaba?
Acıyor mu? Aa, nasıl acıyor?
Bak ya. Bak ya.
Açabilecek mi? Yardım edeyim mi ona da? Açıyor Şeref şimdi. Hayır ağızda yapılmaz.
Anne nasıl açabilirim?
Ver ben yaparım ver.
Biraz zor açılıyor o kısmı. Çok yapışkan.
Anne bak bir şey de bu.
Bisiklet abinin ayağını kesmiş Defne Zeynep ya.
Bu düştü. Anne bisiklet diye gidelim.
Düşmüş. Bak. Defne Zeynep al bunu da sana açtım.
Anne
Yapış, nereye yapıştıracaksın?
bana ver. Bu.
Kendine mi abine mi yapıştıracaksın?
Bu. Ben yapıştırayım mı?
Hadi yapıştır onu da.
Ay yap.
Dur o yapıştırsın da içi rahat etsin. Aferin kızıma. İyi oldu mu Şeref, iyi misin şimdi? Dikkat et tamam mı bir daha?
Ya! Anne olmuyor.
Yapışkanı mı gitti? Dikkat et Şeref bir daha tamam mı?
Tırnağına yaptı anne.
Bir şey olmaz.
Ben rahatça yürüyemem tırnağıma.
Yürürsün, hiçbir şey olmaz. Hadi toplayalım kağıtları.
Evet, bunu da götüreyim başka yere. Bir yere park et.
Tamam. Tamam, götür ayak altından kaldır artık bunu görmek istemiyorum. Tamam mı?
Götürüyorum.